Korona yoktu. Korona Demektir ki bunu insan yapımı.
Domuz gribi dediler. Çok insan ölüyor dediler. Ha, İnsan yapımı tabii ki. Birisi yaptı.
Kafaları izleyeceğim şimdi.
Al sana işte. İlacı da hazır yerinde.
Yaratan niye yapsın ki bunu?
Abi klasik Türk şeysi ya. Bir dakika, bunu izlemiştim.
Derin nefes al ver.
Halam arıyor, halam arıyor.
Efendim? Alo.
<laughs> Yazık ya.
Alo. Aa, ağzını terbiyesiz hayvan.
Yazık ya. Teyzeye de yapılır mı bu ya? Abi teyze çok tatlı.
Korona kato, aho korona, korona, vay nexweşiya Çîn û Japona, korona, wala korona.
Oha, bize niye bundan yok? Ya bunu izledik mi? Bir dakika, ben bunu videoda bir gördüm çünkü. Yok, görmedim bazılarını.
30 kiloya kadar düştü.
Az önce Murat abi dedi ki akşam sabah kahvaltısı var.
Ne? <laughs> Gençler harikasınız gerçekten. Bravo.
O ne? Dayı korktu. Oğlum ama cidden biraz garip.
Dayı ne yaptın sen ya?
Evet işte bir çıkıyorsun dışarıda böyle garip. Aynen.
Bak sürüyorum, bak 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 bak.
Evet arkadaşlar, şu anda koronavirüsünü Türkiye'de tespit ettik. Elle ulaşmıştır.
Abi çocuğun kulakları kafasından daha büyük.
Ya buna babası emzirmiş.
Vay şarkılara bak be. Bu ne ya? Bu ne ya? Böyle de reklam olmaz bu arada. Bu ne biçim reklam ya? Affet beni akşamüstü gölge.
İnanamıyorum ya.
Abi cinsler birbirlerini etkilemeye çalışıyorken. Ya dayı seni biz görmek zorunda mıyız artık, bir yürü gitme. <laughs> Dayı da gelip gelip duruyor karşımıza. <gasps> Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Aa. Niye abi? Öyle bir şey mi var? Bak öyle bir mantık mı var? Tamam da durup dururken dayı nasıl imana gelebiliyor? İmana geldi. <laughs> Bir anda. Sarhoştur bence de yani. Öyle bir şey yok yani.
Gel omuzuma yaslan. Shawty benimle misin bu akşam?
Dedi ki götür beni aya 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 aya.
Vay vay teyzeme bak.
Gitti gitti
Ay, ben bunu içerken oldu ya.
Güzelmiş.
Bak bu tam çekimlikmiş işte. Hadi bak
Dayıya bak ya, alakası eline çayını tutmuş.
Dalgına. Ha, canım sıkıldı saat 11-12. Bisikletim var. Bir misal git çaya al 5 tane böyle bir tane şarap al. Sik anana git iç. Oradan git yatmaya.
Aynen.
Sabah bir kalkacaksın dipçi gibi 7'de. Ayaktasın ya kardeşim. İçki gündüz içilir. Şişede yazmıyor ki sabah içilmez, öğlen içilmez. Ne yazıyor? Soğuk içiniz yazıyor. Ne demek oluyor?
Evet.
Devam yani. Ne zaman içersen iç. Öyle olmuyor mu şimdi?
Doğru.
Doğru ya doğru. Neymiş sabah içilmez? Ananın namusu ne yazıyor bak şişede? Soğuk içiniz. Demek ki devam yani.
Bitti.
Aa yazsa Ramazan'da içilmez, kandilde bayramda içilmez.
Yani bu dayı Çanakkale'li tanıyorum mu dedi.
Ben ağzıma koymam ben. Belli bir şey var ki bu fabrika şişenin üstüne yazmış yani.
Gerçekten mi?
Ay, ay inanmıyorum ya. Aşkım ya. Bakar mısın neler yapmış? Bak ya. Ee?
<laughs> Abi çok iyi ya. Bugün de kardeşim, neyse şimdi göstermek istemiyorum, dedi ki Deniz dedi sen en son dedim Ankara'ya geldiğinde burada bir şey unutmuşsun dedi. FaceTime konuşuyoruz bu arada kardeşimle. Dedim ki ne unuttum ya dedim, el hareketi çekti. Bunu dedi. Yani cidden böyle bir şey var mı gerçekten ilginç yani. <laughs> Böh yazıyorlar ya bir de. Neyse bir donate'leri okuyayım.